Teknomap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda cep telefonumuzu dışarıda daha temiz, daha steril nasıl tutabiliriz konusuna değineceğiz. Dışarı çıkarken eldiven takarak elimizi dışarıdaki mikroplara karşı koruma altına alıyoruz. Fakat cep telefonumuz direkt kirlerle ve mikroplarla birebir temas halinde oluyor. Eldivenimizdeki kirler telefonumuzu kullandıkça telefonumuzun yüzeyine yapışabiliyor. Bu da eve geldiğimiz zaman telefonu evde kullanırken ciddi bir risk teşkil ediyor. Bu yüzden dışarıda telefon kullandıysak, nasıl ki eve geldiğimiz zaman elimizi eldiven kullansak bile yıkıyorsak en az yirmi saniye, cep telefonumuzu da aynı şekilde dezenfekte etmemiz gerekiyor iyi bir şekilde. Çünkü evde cep telefonunu da ciddi anlamda kullanıyoruz. Elimizden ne yazık ki düşüremiyoruz. Bu anlamda dışarıdaki kirlerin, mikropların cep telefonu aracılığıyla bize bulaşması mümkün, Allah korusun. Bu yüzden bunun önlemini almamız gerekiyor. Cep telefonumuzu dışarıda kullandıysak cep telefonumuzu da güzel bir şekilde dezenfekte etmemiz lazım. Bu anlamda cep telefonumuzu dışarıda daha steril nasıl tutabiliriz konusuna değinmeye çalışacağız. Dışarı çıkmadan önce streç bir filmle telefonumuzu kaplıyoruz. Bunu yaparken de ön yüzeyi mümkün mertebe gerdirerek yapmaya çalışıyoruz. Kamera kısmını gerekirse biraz daha dikkat ederek kapatmamaya çalışabiliriz kamerayı kullanacaksak. Hoş, şu şartlarda dışarıda kamerayla da çok işimizin olacağını düşünmüyorum. Cep telefonunu her halükarda dışarıda çok kullanmak doğru değil. Uzun süre cep telefonu kullanmamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi kaplandı. Ön tarafı biraz daha gerdirerek daha düzgün de yapabiliriz aslında. Evet, telefonumuz şu anda kullanılabilir durumda. Elbette film olmadan çok daha rahat bir şekilde kullanılıyor. Fakat bu şekilde de gayet işimizi görecek durumda.
Evet, bu şekilde de gayet işimizi görecek durumda. Çok rahat bir şekilde dokunmatik yüzeyi algılıyor. Yine aramaları çok rahat bir şekilde karşılayıp arama yapabiliyoruz. E, hoparlör kısımları kapandığı için ses normalden biraz daha kısık geliyor. Belki cızırtılı gelebiliyor. Ama bu da görüşme için yeterli. En azından e, benim yaptığım testlerde çok rahat bir şekilde görüşme gerçekleştirdim. Bu şekilde telefonumuz birebir mikroplarda temas etmemiş olacak ve daha temiz ve steril kalmış olacak. Elbette eve gittiğimiz zaman yine de cep telefonumuzu dezenfekte etmemiz riske girmemek adına faydalı olacaktır. Yani yüzde yüz bu e, kesin çözüm mikropları tamamen korur e, demem doğru değil. E, fakat yüzeyi koruduğu için mikropları telefonumuzdan daha uzak tutacaktır diye düşünüyorum. Eve geldiğimiz zaman tabii ki bu filmi yine eldivenleri çıkartır gibi dikkatli bir şekilde çıkartmamız lazım. Ellerimiz temizse yine yüzeye temas etmeden çıkartıyor olmamız lazım ki telefonun yüzeyindeki kirler elimize bulaşmasın. Bunu da dikkatli bir şekilde yapmak lazım yani. Çıkartma kısmı da önemli. Yani bu streç filmi çıkartırken de gerek cihazın temizliğine gerek elimizin temizliğine de dikkat etmemiz lazım ve çıkarttıktan sonra da yine de dezenfekte etmek de faydalı olacaktır. Bunun dışında alternatif yöntemlerden biri de dışarıda akıllı saat ya da akıllı bileklikler kullanmak. Belki bu şekilde cep telefonumuzu cebimizden hiç çıkartmadan ihtiyaçımızı karşılayabiliriz. Akıllı bilekliklerle telefonları karşılayıp gelen mesajları da okuyabilmemiz mümkün. Tabii ki eve geldiğimiz zaman bu bilekliklerin de sterilize bir şekilde dezenfekte edilmesi lazım. Gerçi akıllı bilekliklerin çoğusu suya, sıvıya dayanıklı olduğu için bunları dezenfekte etmemiz cep telefonumuza göre çok daha rahat olacaktır diye düşünüyorum. Bu süreçte mümkün mertebe dışarı çıkmamak gerekiyor. Acil ihtiyaçlar dışında dışarıda bulunmamak gerekiyor. Bu süreci sağlıklı atlatabilmenin en önemli faktörlerinden bir tanesi bu. En önemli kriterlerinden bir tanesi bu.
Dışarı çıkacaksak da gerek ellerimizi gerek cep telefonumuzu temiz tutmamız lazım, steril tutmamız lazım. Çünkü cep telefonu evde de elimizden düşmeyen bir cihaz. Her halükarda dışarıdan geldikten sonra ellerimiz gibi dezenfekte etmemiz şart. E, bu yöntemle de bunu biraz daha kolaylaştırmış oluyor, oluyoruz diye düşünüyorum. Fakat bu yöntem yüzde yüz garantili bir yöntem değil. Bu yöntemi kullansak bile yine dezenfekte kurallarına uymamız gerekiyor. Sizin de bu konuda yorumlarınız veya hatta görüşleriniz olursa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.